Evet, herkese yeni bir videodan selamlar. <laughs>
Hoş. <laughs> Niye öyle?
Tam iyice YouTuber'a bağladım ben, farkında mısın? Like atın, abone olun falan diye böyle gireceğim yakında.
Gerçekten ha. Gerçekten öyle oldu. Ama güzel oldu, biliyor musun? Güzel oldu, güzel oldu.
O, yok, neyse, güzel olmadı da bir seferlik böyle olsun.
Yani şey hani böyle komik rezil bir an yaşandı ya, o manada dedim. Yani yoksa evet çok kötü oldu. Ama evet efendim, böyle bir açılış yaptı. Terden suyuz. Her yerimiz yanmış vaziyette. Gerçi ben yandım. Ali'm yine bembeyaz <laughs> gerçi. Ali'm iyi yine.
Ben Sheamus gibiyim, WWE'de vardı ya Sheamus.
Oğlum ben kahroldum ya. Ali şuna baksana. Gerçekten var ya, peçete de bitti.
Kanka sen birazcık şey değiştirdin böyle.
Terimi silelim. Hmm. Ha?
Milliyet değiştirdin sen sanki, değil mi böyle?
Değil mi? Evet evet. Sen ırkım değişti benim.
Aynen.
Öyle bir şey olduk. Sanırsın Jungler'in karaciğeri bozuk. Hakikaten öyle olduk ya.
Evet, o zaman toparlayacak olursak bugün bizlere Giray'ın, çok sevgili Giray, videolarımıza bol bol yorum atıyor.
Ha.
Ona buradan teşekkür ediyoruz.
Gireyim selam.
Evet. Be like Giray. Giray'ın bize önermiş olduğu Måns Zelmerlöw'ün Revolution şarkısını yapıyoruz. Bu sanırım 2025'te, yani bu yıl ChatGPT'den okuduğuma göre bu yıl Eurovision'a katılmak istemiş. İsveç ulusal seçmelerine katılmış ama göndermemişler. Aynı zamanda ChatGPT'nin dediğine göre 2015'in birincisiymiş Måns Zelmerlöw.
Vay be.
Loreen gibi kazanmış ve tekrar denemek istemiş sanırım.
Hmm. Tamam.
Ve göndermemişler. <laughs> Direkt başlıyoruz mu o zaman?
Bakalım. Başla başla.
Ne oluyor lan?
Melodi nummer 6. Text och musik David Lindgren Zacharias, Ola Svensson, Sebastian Atas.
Başta bir gülüş geldi ya, patladım.
Och artisten själv, Måns Zelmerlöw.
Sen kolunu buraya koyabilirsin ya. Heh, daha rahat edersin.
Çok kahve stili olmasın diye şey yapıyorum biraz. Beyefendi gibi oturmak istiyorum.
Ha.
The sun is
<laughs>
Yok.
coming up again, new dawn for remembering we need to.
Kaçırdık mı biraz başı?
The sun is coming up.
Şöyle.
The sun is coming up again, new dawn for remembering we need to see this through. All the cracks are hard to cover up, and the house of cards that we build up, and I see it's you and me. Maybe the last chance that we get, no tears, no regrets. Beautiful people like you, people that will change the world. A revolution, anything is possible.
Sahnesi bayağı etkileyici.
A revolution, people that will change the world. It's a revolution. It's a revolution, oh, a revolution. Anything is possible. A revolution. It's a revolution, oh, a revolution. People that will change the world. It's been a lifetime coming, and we can't Keep running from this world. It's been a lifetime waiting for a revolution. Years and years of choosing on.
Güzeldi.
Abi güzelleri göndermemişler. Loreen bu dahil. Hatta ilk izlediğimizde yırdı da. Gerçi o Loreen senesinde gitmemişti de.
Yani burada bir kere sahne kurgusu çok güzel yapılmış. Yani sahne tasarımını ben beğendim.
Hı hı.
Adamın vokalliği çok güzel.
Vokalleri çok güzel, şarkı güzel, kostümü güzel.
Şarkı güzel. Güzel de güzel.
Ben bir de şeyi fark ettim Beko.
Hmm.
Normalde sahnede şarkıcının çıkamayacağı vokalleri arkadan background'a verirler ya.
Hmm.
Arkadan gelen sesleri kendi de çıkabiliyor zaten. O da yetenekli olduğunu gösteriyor.
Evet tabii.
Bak öyle bir detay var. Bir de seni şöyle sinir edeyim mi bir anda?
Söyle.
Bada Bada Bastu'ya kaybetti.
Ciddi misin?
2025 Bada Bada Bastu değil miydi İsveç? <laughs> Evet.
Aa.
Bada Bada Bastu'ya kaybetti.
Ama bu olmaz be Ali. Yani barabada bastu bastu ekkorokkorikkakkakko.
Na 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 da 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 da.
Abi oynuyorsunuz demek ki güzel olmuş falan. Öyle bir şey yok.
Ya
Saçma sapan bir parça. Barabada bastu.
öyle bir şey var bu arada. Sen kendi böyle Level C5'in falan şarkılarını arabada geçerken duyuyoruz ya. Takılıyor.
Maalesef duyuyoruz.
Takılıyor, evet takılıyor.
Maalesef duyuyoruz ama hiç takılmadı bana. Öyle söyleyeyim.
Tamam, sen çok özel bir bireysin.
Oğlum sevmiyorum ya Ali. Hakikaten sevmiyorum. O konuyu bir ara konuşmuştuk ya seninle.
Ben de sevmem tabii canım. Hı hı, ben de.
Gerçekten kötü yani. Hakikaten.
Tabii canım kesinlikle katılıyorum da.
<laughs> Neyse dağıtmayalım.
Mans'a dönelim.
Evet Mans'a dönelim. Måns büyük bir rezillik olmuş şeyden. Yani Barabadasu girmedi diye şimdi yanlış anlaşılmasın.
Bada bada bas. Aynen.
Barabadasu niye aldınız ki? Yani yapmayın bunu ya.
Eğlenceli diyor işte.
Baksana adam ne güzel oğlum. Bayağı iyi işler yapmış yani.
Ya bir de şimdi şöyle bir şey de var. Farklı bir bakış açısı.
Hı.
Adam 2015'te size zaferi getirmiş ya. Aslında hani adama böyle küçükten bir hadi bir kez daha dene gönlün olsun demeleri gerekmez mi acaba?
Gönlün olsun adam zaten şampiyon yapmış ya öyle.
Ya şampiyon yapmış ama hani şarkısı iyi ya. Şarkısı kötü olsa bile belki hani gerçi mantıklı mı bilmiyorum şu anda.
Hmm.
Ya hani ne denir?
Evet.
Boyun borcu mu denir? Bir şey derler ya böyle. Bir şey borcu.
Ya gönül borcu derler.
Gönül borcu mu? Boyun borcu ne ama?
Boyun borcu diye bir şey yoktur herhalde de.
Aa,
Ama Ali yani hadi adam şimdi kötü bir şey çıkarsa ben senin ne demek istediğini anladım da.
anladım anladım.
Hadi onda reddedebilirsin. Onda ben şeyim senden ayrılıyorum. Hani gönül borcu falan filan o işlere gerek yok ama baş ver ya.
Hı hı. Gönül borcu da değil o başka bir şeydi.
Ama şey Ali adam çok iyi şarkı yapmış.
Hı hı.
Ona rağmen adamı çıkarmayıp Barabada Bastu çıkarmışlar. Barabada Bastu sahnede sucuklar pişiyordu.
Sosis.
Sosis hep sucuk diyor ben. İnatla sucuk diyorum. Sucuk çok canım herhalde. Yani sosisler oluyordu. Saçma bir şarkı. Saunalar vardı.
Sauna yapıyordu değil mi be?
Evet, sauna.
Sauna.
Ama Måns Zelmerlöw hakikaten güzel yapmış. Bir Alman tınısı var bu arada Zelmerlöw. Bir tek Löw orada diye öyle değil ama Zalmer de öyle tınladı. Neyse. Almanca bilenler yazsın. Şey yapalım o zaman hadi devam ettirelim.
Devam.
To see what's happening right In front of me, but now I see. Ah, they turn around our legacy for generations that will be a beautiful people like you. People that will change the world. A revolution, it's a revolution, oh, a revolution. Anything is possible. A revolution, it's a revolution, oh, a revolution. People that will change the world. It's been a lifetime coming, and we can't keep running from this world.
O ne?
It's been a lifetime waiting for. We spent a lifetime running, but we can't run anymore.
O ne?
We spent a lifetime waiting for
Güzel bir
Kim acaba onlar?
a revolution.
Baksana.
A revolution. It's been a lifetime running, and we can't keep running from this world. It's been a lifetime waiting for a revolution. It's a revolution, oh, a revolution. It's a revolution, oh. A revolution.
Yani şimdi şunu Eurovision'a göndermediysen bu arada Bada Bada Bastu'yu geç, bence bu Eurovision 2025'te çoğu şarkıyla kapışsa bile ben yine bunu gönderirdim yani.
%100. Yani Giray, işi biliyorsun ha. Giray sen var ya sen işi biliyorsun.
Giray bizim kalemden ya.
Giray harbiden işi biliyor.
Giray biliyor bu işleri.
Yani Måns Hoca senin hakkını yemişler açık söyleyeyim. Yani bu videoyu izlediğini biliyoruz. Muhtemelen içine derdi olmuştur bu. O yüzden tabii bütün reaksiyon %100 izliyordur bütün reaksiyon videolarını.
Sürekli herkesin tepkilerini falan. Instagram yorumlarını kaydırıyor.
O yüzden Måns Hoca hakikaten hakkını yemişler. Diyecek bir şey yok. Yani çok iyi bir performans. Çok iyi şarkı. Sahne her şey çok güzel. Ve tek başına bak hani nasıl doldurdu gördün mü sahneyi yani?
Tek başına. Klip gibi değil mi? Aynen.
Mükemmel abi.
Klip gibiydi.
O yüzden diyecek bir şey yok. Bu arada Revolution ne demek la? Yeniden diriliş miydi ya?
Devrim gibi bir şey ya.
Ha?
Devrim gibi. Evrim veya devrim ikisinde.
Evrim mi? Diriliş öyle bir şey.
Evrim veya diriliş.
Değil mi?
Yok, diriliş değil de.
Evrimleşme miydi?
Evrim veya devrim kanka. Bir şey. <laughs> Bakalım.
Bak bakayım bir. Evrim mi?
Revolution.
Dönüşüm falan mı acaba?
Devrimmiş.
Devrim.
Sen inatla onun yeniden dirilme olduğunu...
Evet ha. Çünkü niye biliyor musun? Bir tane film vardı, aklıma o geldi benim ya.
Ama
Şey oynuyordu. Johnny Depp oynuyordu arkadaşlar. Bilim kurgu filmi, onu izleyin bu arada.
neydi ki adı?
Öyle bir şey işte.
<laughs> Johnny Depp bilim kurgu falan diye aratsınlar bulurlar.
Öyle bir şey. Öyle bir şey aynen. Onu aratın. O güzel film. Onu izleyin bak. Yorumlara yazın. İzleyin onu da yazın.
Hı. Bak şimdi daha güzel okunuyor değil mi? Evet, sendeyiz Berkaycığım.
Ben mi okuyayım? Güneş yeniden doğuyor, yepyeni bir şafak. Anmak için bunu göz önünde bulundurmamız gerek. Ah, çatlaktan kapatmak çok zor. İskambil'den inşa ettiğimiz evimizin içinde ve görüyorum ki vaziyet sen ve ben.
Hı.
Belki de bu sahip olacağımız son şans. Gözyaşı yok, gam yok. Senin gibi şahane insanlar. Dünyayı yukarı çık bakayım. Heh, dur.
Ha, pardon.
Dünyayı değiştirecek o insanlar bir devrim, bu bir devrim. Oh, bu bir devrim.
Oh. Ohladık.
Oh aman. Her şey mümkün. Bir devrim, bu bir devrim. Oh, bu bir devrim. Dünyayı değiştirecek o insanlar bir insan ömrü kadar sürdü ve firar etmeye devam edemeyiz bu dünyadan demiş.
Hı.
Bir insan ömrü kadar bekledik bir devrim için demiş. Yıllar ve yıllar boyunca tam önümde neler olup bittiğini görmemeyi seçtik ve şimdi görüyorum ki oh, mirasımızın etrafında döneceğiz gelecek nesiller için senin gibi şahane insanlar.
Ben buradan bu şarkıyı
Ne oldu?
bizim Türk milletine armağan ediyorum. Bizim de gerçekten bu şarkıda bahsedildiği gibi bir devrime ihtiyacımız var. Uyanmamız lazım. <laughs>
Evet.
Sosyal mesaj.
Sosyal mesajı verdin. Ters kelepçe olmayız inşallah. Hadi bakalım.
Şöyle gidiyorum değil mi?
Değil mi?
Haberlere çıkıp kanalımız patlaması yok mu peki?
Hocam şimdi patlar ama biz çok düşük kanal olduğumuz için yani en fazla 3 yani 3-4 tane tweet atılır, biz kuru kuruya gideriz, ben sana söyleyeyim yani.
Takmazlar diyorsun değil mi? Gideriz, doğru. Bir Jahrein gibi bizi savunmazlar yani, doğru.
Yani aynen. Yani 3-5 kişi yazar sağ olsun, Giray falan yazar onlar. Deniz yazar ama ondan sonra biz öyle cezaevinde sen de öyle gider geliriz yani.
Deniz Baba.
Yapacak bir şey yok. Evet.
Sözler de bu kadardı galiba.
Hiç sözleri hiç hatırlamamışım ya.
Neymiş?
Ha? Aha, Loreen'i
Göndermeye devam etmeyeceğiz. Ayrıca İsveç. Ama göndermediler ki. Oğlum Loreen ne alakalı? Loreen'e laf edip durmayın ha.
sen yaz. Sen okusana öyle. Ya da sen yaz ya. Sen yaz.
Ben yazıyorum. Karizması olağanüstü. Radyo dostu bir şarkıyı gerçekten çok üst seviyelere taşıyabiliyor. Doğru. Şarkının klibi olduğunu sanmıştım ama canlı yayında olduğunu fark ettim. Måns kamera gerçek bir performans sergiliyor. Doğru. Gerçekten klip gibiydi. Neymiş? Eurovision 2023'te Loreen geri dönmüş. 25'te Måns dönmüş. 27'de Abba dönecekmiş. Kamera çalışması çok iyi diyor. Ben bunları okuyup geçiyor mu? Sen niye yorum yapmıyorsun ya? Katılıyor musun, katılmıyor musun?
Ben aktif uykuya geçtim gibi oldu harbiden.
Biraz öyle oldu.
Performanstan gerçekten keyif aldım ve geri dönmekten mutlu olduğunu görebiliyorsunuz demiş.
Yaptığı işi severek yaptığı belli ama ya.
Ya öyle ya, bir de yorumlar hep olumlu ya zaten doğal olarak Ali.
Ha, katıldığımız şeyler.
Yani pekten aynen söyleyecek bir şey de yok aslında. Bir şey şakasını yaptım da.
O zaman şöyle biraz az beğenilere bakalım. Az beğeniler genelde insanların fikirleriyle çatışıyor ya.
Bak bakalım.
Måns Zelmerlöw'un Melodifestival'deki <laughs> nasıl Revolution performansı beni büyüledi. Şarkı, sahneleme, enerji, her şey muhteşemdi. İçindeki fantastik etkileri gerçekten hissedebiliyorsunuz ve aklıma Zaden ve Revolution geliyor ve bu bağlantıyı kuran tek kişi ben miyim? Her iki durumda da Måns gerçekten harika bir performans sergiledi ve Revolution şimdiden bir marş gibi hissettiriyor. Ne geri dönüş. Evet, aradığımız olumsuz yorum bu değildi.
Evet. Ama neyse, olumsuz yorum aramayalım o zaman ya.
Şuna bakayım son olarak o zaman. İsveç bu yılki Eurovision'da en komik şeyi yapma ve aynı zamanda da şov yapma şansına sahip Måns performansı mahvetti. Nasıl mahvetti? Neyse, bulduğumuz tek yorum da saçma çıktı. <laughs>
Yani evet. Evet dostlar, sizce nasıldı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Barabada Basso ile karşılaştırabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı, Instagram'dan bizi takip edip görüşlerinizi, önerilerinizi bildirmeyi, bunların hiçbirini unutmayın.
Evet.
Ve her zaman olduğu gibi hoşça kalın efendim.
Hoşçakalın.